Gel bakalım.
Onur.
Merhaba Onur, gelsene.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Gel canım, gel otur şöyle.
Hayrola sen pek uğramazdın buraya.
Baktım hava çok güzel, geleyim dedim. Bazen sürpriz yapıyorum Onur'a, çok hoşuna gidiyor. Değil mi Onur? Ben senin geçici bir hevesle hayatını mahvedeceğinden korktum Onur. Yoksa sandığın gibi değil duygularım. Eğer Şehrazat Hanım'ı bu kadar seviyorsan,
Ee?
sana mutluluk dilemek düşer bana.
Mutluluk dileyip çekilirim, bir daha da yüzüne bakmam diyorsun yani.
Benimle çok ağır konuşmuyor musun Onur? Öyle bir şey demiyorum. Madem bu kadar seviyorsun, ne yapalım peki?
İstemeye istemeye yani.
Kimseyi zorla sevemem, öyle değil mi?
Sen sevmeyi baştan reddediyorsun anne. Sevilmek için önce sevmek lazım. Ama sadece beni değil, herkesi.